Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber OSM oynuyoruz. OSM'de en son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Size taktikler vermiştik. Bu haftanın, geçen haftanın tüm sonuçlarına bakacağız sizlerle beraber. Ve kupadaki sonuçlara bakacağız. Yanımda Mert var. Mert, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendisi Leicester City yönetiyor şu anda. İzleyicilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Abone olun.
<laughs> Evet. United 4-0 yenmiş Mert. Sonuçları değerlendiriyoruz arkadaşım bu videoda. Sence normal mi? Leeds United'ın West Bromwich Albion'u yenmesi.
Ne?
Leeds United'ın West Bromwich Albion'u yenmesi normal, 4-0 yenmiş.
Normal.
Yani bence de normal çünkü Leeds United lige daha yeni çıkmış olsa da OSM'de güçlü bir konumda. Sheffield United Burnley'i yenmiş. Bence orada normal. Şaşırdığım skor ne biliyor musun Mert? Southampton Fulham'a 4-1 yenilmiş.
Ne?
Fulham Southampton'ı 4-1 yenmiş. Hep 70'lik oyuncuları falan var hep.
Vay anasını.
Brighton Hove Albion'da 2-0 West Ham'ı yenmiş. Şimdi konularımızı yerleyeceğiz arkadaşlar. Ve Mert'in taktiğine bakacağız bugün. Mert'in taktiği de ona da bakacağız. Mert'in taktiği size taktik olacak. Kendiniz de OSM'de uyarlayabilirsiniz. Leicester City gördüğünüz gibi hemen arkamda, puanlarımız aynı, ben var izlerim. Şimdi Mert'in taktiklerine bakacağız. Bilgi analisti çakalım Mert'e. Mert de sen taktiklerini aç aga. Oradan ben taktiklerini soracağım. Baskını maskını falan ayarladın mı ne diye soracağım. Ben sana bilgi analisti çakayım. İlk önce bir kadrosuna inceleyeceğiz arkadaşlar. Yanlışa bastım. İyi bir halt yedim. Arkadaşlar affedersiniz de. Gittim Brighton Hove Albion'u şey yaptım ya. Analiz ettim. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse, onları da öğrenmiş olduk. Zaten çöp. Leicester City'ye bakıyoruz arkadaşlar. Leicester City nerede? Ben mi körüm? Ha, burada. Evet arkadaşlar, rakibim Mert'in şimdi taktiklerine bakacağız. Tüm hafta boyunca oynadığı taktiklere bakacağız. Hemen basalım iki elması zaten. 162 elması kaldı. Oyunda arkadaşlar elmasınız çok önemli. Doğru değil mi Mert?
Aşırı
Evet, benim 390 tane var.
Bunun 300 kaç vardı?
398.
398 tane var. Bir tanesini bile bana vermiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ayıp.
Bölümü
Ayıp ayıp. Verilmiyor zaten de ben buradan söveyim.
Kanka sen iste sana 100 tane.
Aga taktiklerini söyler misin? Hangi dizilişte oynuyorsun? Evet arkadaşlar, burada gözüküyormuş. Arkadaş 4-3-3-B taktiğiyle oynuyor. Kadrosunda böyle kullanıyor. Bale'ı ben vermiştim ona. Oradan da bir kıyak çakalım. Çok güzel bir kadrosu var. Stoperinde Varane'la Çağlar Söyüncüsünü oynatıyor. Çağlar Söyüncü'yü değiştirmemiş. Sol bekte Jose Gimenez'i oynatıyor. Mert, onu değiştirmen lazım.
Ne?
Stoperi sol bekte oynatıyorsun. Marcelo satılıyordu. Cuadrado'yu çek Gimenez yerine.
Anlamadım.
Hani Jose Gimenez var ya, sol bekte oynuyor. Senin kadroda. Onun yerine Cuadrado'yu koy. Sol bek çok güzel oynuyor Cuadrado. Gördüğünüz gibi taktiklerini paslı oyun, alan markajı, offside tuzağını evet demiş. 4-3-3-B ile oynuyor. Offside tuzağına hep evet mi basmıştım Mert? Haftanın boyunca. Yani tüm haftalar.
Hayır.
He, bu hafta denemek istiyorsun taktiği. Arkadaşlar siz paslı oyun, alan markajı, offside tuzağı hayır yapacaksınız ve kadronuzda güzel olması lazım arkadaşlar.
Aynen.
Özellikle 4-3-3-B ile 4-3-3-A taktiklerinde forvetleriniz çok güzel olması lazım ve stoperleriniz çok güzel olması lazım. Ondan hariç olarak forvetiniz eğer orta sahadan daha iyiyse paslı oyun oynamanız gerekiyor. Eğer orta sahanız forvetinizden daha iyiyse kanatları kullanmanız gerekiyor. Ama burayı dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Forvetiniz orta sahanızdan iyiyse paslı oyun. Eğer orta sahanız forvetinizden iyiyse kanatları kullan taktiğini oynayacaksınız. Ve Casemiro veya Maddison, Ndidi gibi güzel hücumcu oyuncuları kanatta oynatacaksınız. Casemiro gibi defansif oyuncuları da orta sahanın ortasında oynatacaksınız arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Paşa Mapper'la kalın.